Merhaba sevgili herkes. Bugün sizler için, e, cildiniz için özellikle çok güzel ve çok ucuz bir tarif hazırladım. Niçin bu tarif diye soracak olursanız, e, cilt lekelerine, kırışıklığa, e, özellikle sivilcelere ve siyah noktalara çok iyi gelen bir tarif. Nasıl yapacağız diye soracak olursanız, ihtiyacımız olan malzeme sadece ayva ve çekirdeği. Ben önceden sizin için hazırladım görseldeki gibi. Ee, ayvayı kesiyorsunuz, yalnız çekirdeklerine denk gelmesin bıçak. Çünkü çekirdeklerine ihtiyacımız olacak. Az miktarda ılık su. Ne kadar az miktar? Yarım çay bardağı ılık su. Ayva çekirdeklerini görseldeki gibi ekliyoruz ve biraz karıştırmamız yeterli olacaktır. Ayvanın çekirdekleri jel kıvamını alıyor arkadaşlar. yirmi dört saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Jel kıvamına geldikten sonra cildinize sürebilirsiniz. yirmi ya da otuz dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Ee, cilt lekesi çok olan ve kırışıklığı çok olan arkadaşlar varsa gül suyu da ekleyebilirler içerisine. Çok ucuz ve basit bir tarif. Umarım memnun kalırsınız. Sağlıklı günlerde kalın. Hepinizi öpüyorum.